Çalışmaları ne durumda? Sizlerden biraz bilgiler alalım istedik. Hem de yüz yüze tanışmış oluruz diye düşündük.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Memnun olduk.
Evde nasıl gidiyor? Betül ablanın odası ayrı, bilgisayarı ayrı. Zaten evimizin son kızı. İşte biz de elimizden geldiği kadar katkıda bulunuyoruz. Burada sizin şeyinize Vahap Başkan'a çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yani bizi bu sene iyi bir zorluktan kurtardı. 17-18 milyar istiyorlardı dershanelerde. Ne yapacağımızı bilmiyorduk vallahi.
Doğru söylüyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz Vahap Başkan'a böyle bir hizmetten dolayı. İnşallah çocuklarımız da üniversiteli olurlar, ona hep dua ederler. Yok, yok,
Travmatik bir durum var mı sağlığını etkileyen?
Da var şeker, tansiyon.
Hı hı. Ailemizde engelli ve şehit var mı?
yok.
Göre. Şu ana kadar 6, bugün de 7. denemeyi yaptık. Sadece sanırım bir denemeye katılmamış gibi gördüm ama ya da sonuçta bir hata olabilir. Denemelerinin sonucunda gördüğümüz şey şu: aslında sözel derslerde gayet başarılıyken sadece matematikte biraz sıkıntı
Evet.
Sayısalda.
yaşıyoruz.
Matematikte hocam.
Da ben gelişme göstereceğini düşünüyorum çünkü çalışıyor, bir emek veriyor gerçekten.
Evet.
Şu an için benim gözlemlediğim ve Betül'le ilgili bildiğim şeyler bunlar. Yine Bedirhan Hocam sınıf öğretmeni
Evet, sınıf öğretmeniyim.
Aha, hocam.
zaten.
Ben zaten herhalde konuşuyoruz biz.
Evet, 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 evet.
Sizi mi arıyorum ben genellikle? Evet.
Aha.
Yani Duygu Hocam'ın söylediği gibi sınıfta bize katkısı şöyle oluyor. Yani not tutması zaten bizim için çok önemli bir şey.
İnşallah.
Ama şurada bir 6 ay ya da 7 aylık bir sürecimiz
İnşallah hocam.
Hocam şöyle bir şey yapsak, bu matematik için bir ders falan.
var. Hocalarımızdan alabilir etüt.
He, öyle bir şey yapsak yani
İstediği hocasından alabilir.
Biz aynen deneme sınav
bir ders için çocuğu şey yapmayak.
Tabii tabii.
sonuçlarına göre zaten
Türkçem çok iyi diyor.
Evet, Türkçesini
rehberlik birimimiz onunla görüşür.
Verdik, onları düzenledik. Ama bundan sonraki süreçte de yine birebir etütlerle de.
Söyledi Duygu hocam da. Evet.
Burada varsa hani sizler için varız.
Allah razı olsun hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Onun için bizler elimizden gelen çabayı geçen yıllarda da gösterdik. Bu yılda hani bu işi artarak da göstermeye devam edeceğiz. Hiç çekinmene gerek yok.
İnşallah güzel mezunlar verirsiniz.
Duygu hocamla görüşüp her türlü etütü alabilirsin yani.
İnşallah.
Rahat ol abi.
Tamam hocam. Allah razı olsun.
da vereceğiz.
Tabii inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah polis ol Betül diyorum.
Şimdi <clears throat> biz de her şeyimizi buna adamışız yani.
O da.
Diyoruz tek okusun.
Bir çocuk ablası lise mezunu okumadılar.
Evet.
Şimdi Betül'cüm, sınıf öğretmeninin verdiği edebiyattaki ödevlendirmelerini bir beraber inceleyelim. Bitirdin mi bu zamana kadarki olan yerlerde bir problem var mı?
Bütün verdiğimiz ödevleri yerine getirmişsin. Güzel. O yüzden netlerin artıyormuş Betül'cüğüm. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Bilmediğin herhangi bir soru, anlamadığın soru kalıbı olursa bize bildirsen seviniriz. En azından o soru kalıbını öğrendiğinde herhangi bir soru kaçırma olmaz. Bu da senin puanını ve sıralamanı yükselteceğim. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunlarla ilgili ilerleme durumun nedir? Yeterli sayıda soruyu çözdün mü bu hafta için?
Evet, sorularımı çözdüm. Sadece bugün ve yarın olanlar kaldı. Salı günleri program alıyorum.
Hı hı.
Onun haricinde programa uygun gidiyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki şu ana kadar yaptığımız konu takibinde herhangi bir sıkıntı yaşadın mı? Yoksa senin için uygun bir program düzenleyebildik mi?
Sıkıntı yaşamadım. Aksine programlar benim için çok yeterli oldu. Netlerimin arttığını fark ediyorum.
Programlı bir çalışmayla eksiklerini daha rahat tespit edebiliyoruz.
Evet.
Ve sonrasında bir sonraki haftanın programında tamamlayamadığımız veya hala eksik olduğumuzu düşündüğümüz konuları da bu şekilde tolere etmiş oluyoruz. Bence senin için daha düzenli bir ilerleme oluyor. En azından eksik takibini rahat yapabiliyorsun diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Örneğin bazı günler sadece Türkçe, bazı günler sadece geometri çalışasım oluyor. Ama sizin verdiğiniz programa uygun gittiğim zaman tüm derslere eşit vakit ayırabiliyorum.
<laughs> Ama umuyorum ki coğrafyada da bunu yakalayalım. Bak ne güzel, güzel bir ilgi çekici şeyler yapmışsın.
Ama yok şaka maka da bu edebiyattan harbiden götürebiliyor musun?
Hocam edebiyat evet, hani eskiden çalışmıyordum. Gerçekten çalışmıyordum. Matematik gibi aynı yapıyordum.
Hmm.
Hani zaten ezber çok fazla şöyle
Hı hı.
Evet.
böyle diyordum.
Diye bulabilirsin.
Sadece matematik olarak da diye düşünme. Tabii ki onda şu an eksik var ya, şu sınav sonuçlarını sana bırakacağım zaten. O sağ taraftaki konu düşündüğün konuların hangisi ise onları bir listele, tüm dersler için söylüyorum. Oradaki konu eksikliklerine yönelik hem birebir hem sınıf etütlerini düzenleyeceğiz. Sen de bu noktada eğer sonucunu inceleyip eksik olduğun konuları tespit edersen ve hangilerinden etüt istediğine karar verirsen bu konuda sana yardımcı olalım. Ama senden istediğim bir diğer şey de beraber düzenlediğimiz birebir çalışma programını haftalık olarak takip etmen.
6331 öğrencimizin velilerini evlerinde ziyarete başladık. Buradaki amacımız hem öğrencimizin durumunu veliye aktarmaktan hem de velilerimizle iletişim içerisinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Öğrencilerimize sadece akademik açıdan yaklaşmıyoruz. Onları sadece o alanda desteklemiyoruz. Öğrencilerimizin sosyal hayatını da önemsiyoruz. Öğrencilerimizin evlerdeki çalışma ortamlarına bakıyoruz. Gerekli rehberliği velilerimize sunuyoruz. Öğrencilerimizin başarısında 3 temel unsur vardır. Bunlardan birincisi aile, ikincisi öğrenci ve üçüncüsü de eğitim veren kurumdur. Bizler Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak, eğitim veren kurum olarak hem öğrencilerimizle hem de velilerimizle iletişimimizi sıkı tuttuğumuzdan dolayı geçen yılda bu aynı programları uyguladığımızdan ve başarıya sonuçlandırdığımızdan dolayı doğru yolda olduğumuzu görüyoruz. Geçen yıl 1243 öğrencimiz üniversiteli olmuştu. Aynı şekilde 102 öğrencimiz de liselere geçiş sınavıyla birlikte nitelikli liselere yerleştirilmişti. Bu ziyaretlerimizi yıl içerisinde tekrarlayacağız. Çünkü önümüzde büyük ve önemli bir sınav var. Biz de bunun bilincindeyiz. Ailelerimizle ve öğrencilerimizle birlikte bu zorlu süreci başarıyla sonuçlandıracağımıza inanıyoruz.
Buradan başkanımıza Sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bizi büyük bir dertten kurtardı bu sene. Belki olmasaydı çok zorlanacaktık. Belki de krediye kadar gidecekti işin ucu. Teşekkür ediyoruz başkanımıza bu hizmetten dolayı. Öğretmenlerimizi de kutluyoruz. Hepsi çok değerli insanlar. Evimize geldiler. Bir kahvemizi içtiler. Çocuğumuz hakkında bilgi verdiler. Bunların devamını inşallah sene sonu çocuklarımızı üniversiteli olmak görmek istiyoruz.